Artisan Podcast.
Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji turuyla karşınızdayım. Bu hafta neler oldu? Bir özet geçeceğiz. Hem konuşulmayanlara hem de konuşulanların biraz daha detaylarına bakacağız. Bu hafta benim için özellikle salı günü çok kıymetliydi. Çünkü Yapay Zeka Fabrikası Türkiye İş Bankası ev sahipliğinde beni moderasyon için çağırmıştı, istemişti ve ben de onlarla beraber salı günü onların etkinliğinde bir sunum gerçekleştirdim. Daha doğrusu moderasyonlarını, sunuculuklarını yaptım. Çok keyifli bir gündü. Sabahtan akşama kadar sürdü. En güzel yanı hem yatırımcıları hem girişimcileri birleştiriyor olmasıydı, buluşturuyor olmasıydı. Bir yandan öğrenciler de geldi. Çok keyifli bir ortamda, çok da kalabalık oldu. Bu anlamda çok çok mutluyum. O ortamı da soluyabildiğim için. Hem yakın zamanda da yeni projelerimiz olacak. Bu yeni projelerde de haberlerimize, değerlendirmelerimize devam edeceğiz. Nasıl yapılır serilerimizde yapay zeka uygulamaları nasıl kullanılıyor onlara bakmaya devam edeceğiz. Ama biraz da farklı formatları da ekliyor olacağız. Onu da söylemiş olayım. Gelin şimdi başlayalım. Neler oluyor? Genel olarak tıbbi görüntüleme ya da ilaç keşfi, sağlık hizmetleri ve yapay zekanın dönüşümüne baktığımız zaman bu alandaki yapay zeka ile beraber dönüşüm başladı ve şu anda sektörde farklı alanları da dönüştürüyor. Ne demek istiyorum burada? Özellikle yapay zekanın büyük oyuncularına bakınca muhakkak sağlık konusunda bir şeyler yapıyorlar. Mesela Google'ın DeepMind'ına baktığımızda işte AlphaFold var ya da Amazon'a baktığımızda 7/24 hizmet veren ya da online hizmet veren klinikleri satın alarak şimdi böyle sağlık hizmetleri vermeye başladı. Diğer Apple gibi teknoloji şirketine baktığımız zaman orada da sağlıkla ilgili veriler, datalar aldığını görüyoruz. Şimdi ise 20 milyar dolarlık bir evrak sorunu var Amerika'da ve bu soruna yapay zeka ile nihayet bir çözüm bulmuş olabilirler. Nedir bu? Bir sağlık teknolojisi şirketi var. İşbirliği değil fakat hani tanımamız amacıyla belirtiyorum. Waystar isimli bir şirket bu ve özellikle her yıl sağlık sigortaları tarafından reddedilen talepler için bir kısmi itiraz oluşturuyor ve bu bir yapay zeka aracı olarak oluşturuldu. Bu neden önemli? Çünkü sigorta şirketleri tarafından reddedilen 450 milyon talep oluyormuş ve bu taleplere itiraz oluşturmak da özellikle doktorlar için her biri için kendi başlarına hazırlamaları saatler alıyor. Özellikle bu da hastalara harcayabilecekleri doktorların zamanlarından ve kaynaklarından da ayrıca kesmiş oluyor ve dolayısıyla hem bir kağıt kürek işi var hem de bir yandan da doktorların zamanından da ediyor. Dolayısıyla böyle bir anlamda bu sağlık sigorta şirketlerine yazılacak itirazları kısmi olarak oluşturup otomatize edebilen bir yapay zeka aracı Amerika'da bayağı büyük bir külfetin altından kaldıracaktır.
Amerika'nın sağlık konusundaki bu sigorta işindeki sorunu diye tahmin ediyorum. Ayrıca Nvidia da gözünü sağlık sektörüne dikmiş durumda. Nasıl? Öyle ki o da farklı şirketlerle hem de tanınmış şirketlerle işbirliği yapacağını duyurdu. Mesela kendi çiplerini tanınmış veya daha az tanınmış sağlık sektöründeki şirketlere sunup onların kullanmalarını sağlayacak. Sadece yapay zeka değil ama onun ayrıca yapay zeka ile ilintili uygulamalarını da yine kullanmalarını sağlayacak. Mesela bir gen dizileme şirketi var, Illumina. Nvidia'nın kimya ve biyoloji için üretken yapay zeka platformunu benimseyeceklerini duyurdular. Mayo Clinic'te dijital patolojiyi iyileştirmek için Nvidia'nın en yeni donanımını ve yazılımlarını kullanmaya başlamış. Dolayısıyla görüyoruz ki sağlık sektöründe hem çipler hem uygulamalar da yine daha fazla kullanılıyor. Bir yandan onların üzerine de yeni yeni yazılımlar yazarak yapay zeka yazılımları da yine sağlık sektöründe kendi rüzgarını estirmeye başladı diyebiliriz. Apple Intelligence'dan biraz konuşalım. Ne düşünüyorsunuz? Kullanıyor musunuz Apple Intelligence'ı? 15 ya da 16 iPhone'a sahipseniz muhtemelen kullanıyorsunuzdur. Özellikle bu sene 2025 yılında giriş seviyesi Apple Intelligence'ı iPhone ve iPad'lere bile yapay zeka özellikleri kazandıracağını ve böylelikle daha fazla sıradan kullanıcıya, daha doğrusu daha günlük kullanıcıya, daha fazla kullanıcıya diyelim ulaştıracağını söylüyorlar. Ayrıca saatler ve AirPods da yine yapay zeka destekli koçluk ve kalp atış hızı izleme araçlarına sahip olabilir diye söylentiler var. Bir de bir iPhone 17 Air isimli şirketin bugüne kadarki en ince çıkartacağı telefonu bu sene çıkartacağını söylüyorlar. Fakat yapay zeka ile yenilenmiş bir Siri bekliyorduk. O daha gelmeyecek gibi duruyor. 2026'dan önce gelmez diyorlar. iPad ve iPhone'un katlanabilir versiyonları, ikinci nesil Vision Pro da yine 2026'dan önce gelmeyecek diyorlar. Şimdi eğer stok fotoğrafçılığı ya da daha doğrusu hadi fotoğrafçılık değil de stok videoculuğu yapıyorsanız o zaman bu iş anlatacağım şimdi tam size göre. Ya da özellikle drone çekimleri yapıyorsanız ve 4K yapıyorsanız ya da gezi videoları çekiyorsanız ve bunları hiçbir yerde yayınlamadıysanız o zaman tam size göre bir iş kolu var şu anda. O da nedir? OpenAI, Alphabet ve farklı yapay zeka şirketleri kullanılmayan videoları 1 ila işte 4 dolar arasında, dakikası değişiyor kalitesine göre, satın almaya başladılar. Özellikle bunu şu anda bu yapay zeka şirketleri bir hazine olarak görüyorlar. Çünkü hiç var olmayan ya da işte hard disklerde bekleyen ve kullanılmamış görüntülerin üzerine hem de satın alarak böylelikle telif sorunu da ortadan kalkarak aslında eğitebilecekler ve kullanabilecekler. Bu iki taraflı bir kazan kazan durumu sağlayacak. Özellikle tabii ki bu sürpriz gelir kaynağına bazı içerik oluşturucular memnuniyetle karşılamışlar. Peki nereden ulaşıyoruz? Nereden bulabiliriz mesela bunları?
Gelin biraz da onlara bakalım. Bunu mesela YouTube, Instagram, TikTok içerik üreticileri için de düşünebiliriz. Çünkü onlar da bir sürü video görüntüleri çekiyorlar ve kullanmadıkları bir sürü görüntü oluyor. Dolayısıyla yapay zeka modellerini eğitmek için de bu videolar, ayrıca kullanılmayan video görüntüleri yapay zeka algoritmalarını eğitmek için kullanılabilir. OpenAI dedim, Alphabet'in Google'ı, bir tane AI medya şirketi var, Moon Valley isimli ve farklı birkaç yapay zeka şirketi olduğunu da söylüyorlar ve yayınlanmamış videolara erişim için yüzlerce içerik oluşturucuyla görüşüyorlarmış ve toplu olarak ödeme yapıyorlarmış. İnternette başka bir yerde yayınlanmamış olan içerikler olmalı ve benzersiz olduğu için de yapay zeka sistemlerini eğitmek için çok değerli kabul ediliyor şu anda bunlar. 4K olarak çekilen videolar, drone görüntüleri ve 3 boyutlu animasyonlar şu anda özellikle isteniyor. Peki bunlara nereden ulaşıyorsunuz? Farklı aracı kurumlar var. O aracı kurumlara ulaşarak siz de eğer görselleriniz varsa verebilirsiniz. Neden olmasın? Şimdi burada özellikle lisanslama önemli. Yani bu telif hakkı meselesi önemli. Üçüncü taraf lisanslama şirketleri var. Onlarla çalışıyorlar ki video görüntülerinin haklarını yönetiyorlar. Troveo AI ve Calipo Network isimli mesela şirketler var. Özellikle lisanslama açısından şu anda öne çıkan şirketler diyebiliriz. Bu biraz bana işte özellikle Shutterstock gibi, Getty Images gibi fotoğrafların stok görüntüler olarak kullanıldığı bir dönemi hatırlatıyor bana. O dönemde de stok görüntüleri işte çekiyorduk, video, fotoğraf neyse ve onlardan işte indirilmesi üzerine ya da konunca hangi uygulamaysa ona göre para kazanılıyordu. Şimdi sanki biraz ona benziyor ama tabii bu sefer de yapay zekayı eğitmek için kullanılacak. Joe Biden gitmeden çiplerle alakalı bir kısıtlama getirdi. Öyle ki şu anda bakıldığı zaman bazılarına göre Çin yapay zeka konusunda daha ileride ve daha gelişmiş. Bazılarına Eric Schmidt ise mesela Google'ın eski CEO'su, o ise biraz daha Amerika'nın önde olduğunu düşünüyor. Ama burada Joe Biden spesifik olarak 6-18 ay öne geçirecek bir plan hazırladığını duyuruyor ve diyor ki şu ana kadar bu Amerika'nın en katı yapay zeka kuralları bu arada. Öyle ki dünyanın çoğu artık belli bir limitle Amerika'daki Nvidia'nın çiplerine erişim sağlayabilecek. Bu sadece bu arada Nvidia için geçerli olmayacak. Yapay zeka çiplerinin hepsi için geçerli olacak ve baktığımız zaman işte bu 6-18 aylık liderliğini korumak amacıyla yapıldığı savunuluyor bu. Tabii Nvidia bunun büyük bir ekonomik geri tepme olacağını düşünüyor. Belki bu yüzden bir gerileme olabilir ama tabii Amerika daha yükselirken ve bu alanda da yapay zeka alanında bakın çok büyük bir yarış var ve bununla ilgili olarak hiçbir ülke başkasıyla müttefik olsa bile diğerini gözetmeyecek. Yani herkes Kendisi o konuda, yapay zeka konusunda lider olmak için uğraşıyor. Amerika'nın bu anlamdaki adımları önemli. Şimdi 3 gruba ayrılıyor. Amerikan yapay zeka teknolojisine ve çiplerine erişebilecek ve erişemeyecekler listesi 3 gruba ayrılıyor. İlk kademe Japonya, Güney Kore, İngiltere, Almanya ve Hollanda gibi 18'e yakın müttefik var. Bu müttefiklerin dahil olduğu ilk grup Amerika'nın yapay zeka teknolojisine sınırsız erişim hakkına sahip olacak. Gelin görün ki bir diğer grupta ise İsrail ve Suudi Arabistan gibi 120 ülkeyi kapsayan ikinci grup ülke başına 50.000 GPU sınırına sahip olacak ve belirli koşullar altında daha yüksek kotalar için pazarlık açılabilecek. Baksanıza buraya da İsrail eklemişler. 50.000 GPU dediğimizde az değil ama çok da değil. Ülke başına aslında az. Baktığımız zaman Elon Musk veri merkezini, o süper cluster dediği süper bilgisayara benzeyen veri merkezini 100.000 GPU ile yapmıştı ve bir 100.000 daha ekliyordu şimdi. Ona baktığımızda, kıyasladığımızda aslında o kadar da yüksek olmadığını söyleyebiliriz. Üçüncü gruptakilerse Çin, Rusya, İran ve Kuzey Kore'nin dahil olduğu grup. Tabii burada daha katı yasaklar var. Gelişmiş yapay zeka çiplerine veya çoğu kapalı yapay zeka modeline erişimleri olmayacak. Aslında zaten bir süredir yapay zekanın gelişmiş çiplerine mesela Çin'in erişimi yoktu. Çin ancak Nvidia'nın bir alt segment olan yapay zeka çiplerini alabiliyordu. Nvidia bununla ilgili olarak Çin için özel, daha az gelişmiş yapay zeka çipleri üretiyordu ama şimdi bunun kapsamı biraz daha katı olduğu için bakalım buradaki kısıtlamalarda hiç belki gönderemeyebilir ya da bu gelişmiş yapay zeka çipinin tanımı ne olacak onu da tabii ki göreceğiz. Ve bu yeni kısıtlamalar tabii gelişmiş çiplere erişimi sınırlandıracak. Özellikle Amerika'nın yapay zeka hakimiyetinde, teknolojisindeki hakimiyetini güçlendirmeyi planlıyorlar bununla beraber. Büyüme için tabii uluslararası pazara bağlı Nvidia'ya baktığımız zaman Nvidia gibi şirketleri önemli ölçüde etkileyeceğini söyleyebiliriz. Nvidia da bununla ilgili bir blog yazısı yazdı. Özellikle bu kuralları benzeri görülmemiş ve yanlış yönlendirilmiş olarak nitelendiriyor ve eleştiriyor. Ve kısıtlamaların yabancı rakiplere avantaj sağlayabileceğini, evet ama inovasyona, ekonomik büyümeye, Amerika'nın yapay zeka alanındaki liderliğine zarar vereceğini savunuyor. Tabii bir yandan bakılırsa da şu anda sadece biraz da bu kolektif bir büyümeyi de aslında getiriyor. Yani Amerika tabii çok büyük bir ülke ama bir yandan da rekabet de insanları daha hızlandırıp büyütüyor. Rekabet olmadığı zaman o zaman biraz daha yavaşlayabiliyor. Bir yandan herkesin katkısı farklı. Yani çip üretim şirketlerine baktığımız zaman makineleri farklı bir ülkeden geliyor. Çiplerin işte üretim aşamasındaki farklı parçalarını üreten makineler bile farklı ülkelerden geliyor. Bunları kısıtlamak demek dolayısıyla kolektif bir aslında yavaşlamayı da getirebilir diyorum. Bill Gates yapay zekanın ele geçiremeyeceği 3 işi açıkladı. Sizce ne olabilir? Bill Gates özellikle yapay zeka, enerji ve biyobilim alanlarındaki kariyerlerin yapay zekaya karşı bağışık kalacağını söylüyor. Zaten yapay zeka, yapay zeka yani o Zaten kendi işi. Fakat bakıldığı zaman enerji gerçekten her zaman işte çok konuşulacak ve her zaman ihtiyaç duyulacak. Dolayısıyla onun teknolojisini belki geliştirmek, belki daha etkili, verimli kullanabilmek için yapay zeka kullanılır ama enerjiyi üretmenin yolları belli. Biyobilim dediğimizde de yine yapay zekadan yararlanılır belki ama biyobilimi yapmak yine belli başlı işte laboratuvarlar ve araştırmalar gerekiyor. Adobe'den şimdi yeni bir ürün var diyelim. Firefly Bulk Create isimli. Adı üstünde yani gerçekten bulk olan görüntüleri edit edebileceğiz. Yani onlar için mesela arka plan oluşturma ve yeniden boyutlandırmamıza olanak sağlayacak. Tek seferde 10.000 görüntüye kadar. Özellikle böyle uzun uzun ve çok sayıda çekim yapıyorsanız o zaman o görüntüleri işte tek seferde arka planı değiştirip düzenlemeler yapabileceğiz. Bununla ilgili yeni aracını, yapay zeka aracını tanıttı bu hafta. Reddit'in biliyorsunuz bir yapay zeka destekli arama platformu var. Ona daha fazla Amerikalı kullanıcının erişimine izin verildi. Erişimi açıldı. Fransız yapay zeka girişimi Mistral var biliyorsunuz. Fransa'nın en büyük gururlarından biri. 80'den fazla programlama dilinde son teknoloji performans sunan kodlama odaklı yeni bir model piyasaya sürdü. Bu çok gerçekten heyecan verici. Özellikle 80'den fazla programlama biliyor olması. İşte Meta'nın CEO'su Mark Zuckerberg'in bu hafta en çok dönen videosu neydi? Özellikle bu sene itibariyle bilgisayar mühendisleri, bilişim mühendisleri orta seviye, yani giriş seviyesi değil orta seviyede bilişim ve bilgisayar mühendislerinin yapay zeka yerini alacak diyordu. Bu da onun bir örneği olabilir. İlgileniyorsanız Codestral 25.01 piyasaya sürüldü. Bir yandan her ülke artık yalnız dedik ya yapay zeka aleminde. Birleşik Krallık, İngiltere'de OpenAI gibi bir böyle şirket var olsun istiyor Birleşik Krallık topraklarında. Nasıl ki Amerika merkezli bir yapay zeka devi OpenAI, onunla rekabet edebilmek için 2030 yılına kadar bilgi işlem kapasitesini de iki katına çıkarma planını açıkladı ve bununla beraber de bir OpenAI şirketinin olması için de teşviklerde bulunacak belli ki. Çünkü her ülkenin kendi işte OpenAI tarzı yapay zekasının, şirketlerinin olması gerekiyor ki dışarıya gitmesin. Bu TikTok muhabbeti gibi aslında baktığımız zaman. İngiltere bilişim kapasitesini 20 kat arttırmak istiyor 2030'a kadar. Dolayısıyla bu şu anda aslında İngiltere'de benzer bir iş yapacak olanlar için çok çok iyi bir fırsat. Bu anlamda da şu anda çünkü İngiltere'ye baktığımızda bayağı iştahlı. Microsoft da bu hafta ajanlarını serbest bıraktı diyebiliriz. Yani Microsoft'un CEO'su Satya Nadella özellikle yeni ürünlerini duyurdu. Bunlardan bir tanesi GitHub Copilot Workspace. Bundan sonra geliştiriciler buraya erişim sağlayabilecek, kendi yapay zeka ajanlarına oluşturmalarına yardımcı olacak bir yapay zeka asistanı bu. Onun dışında AutoGen'den bahsedelim. AutoGen'in V04'ü yayınlandı. Bu özellikle karmaşık görevlerinden üstesinden gelmek için birden fazla yapay zeka ajan uzmanını koordine eden yeni bir orkestra sistemi. Bunun ismi Magnetic One. Magnetic One'ın tanıtımıyla birlikte açık kaynaklı ajan çerçevesinin en son güncellemesi olan da AutoGen V04 tanıtıldı. Magnetic One 4 araç sunuyor baktığımızda. Mesela webde gezinme için web server, yerel dosya yönetimi için file server, kodlama için coder ve computer terminal. Yani burada aslında yavaş yavaş şimdi bir görevi yaptırmaya başlayacağız ya bu sene. Hani yakın zamanda işte başladık diyelim yapay zeka ajanına. Sonra farklı yapay zeka ajanlarını beraber kullanabilmeyi konuşacağız. İşte onun zaten aslında bir dalı bu şu anda bahsettiğimiz AutoGen. AutoGen'in yeni çoklu araç sistemi şu anda yükseliyor. Bu AutoGen'in V04'ü özellikle daha karmaşık ve özelleştirilebilir iş akışlarını senkron etmeyi sağlayacak. Sistem ayrıca GPT-4o ile entegre ama farklı dil modelleriyle de çalışabileceğini söylüyorlar. Bu Microsoft'un güncellemesiyle beraber geliştiriciler yeni tür yapay zeka ajanları da oluşturabilecekler. Sadece orkestra etmenin yanı sıra. Yani OpenAI'nin bu hafta açıklanan görevler aracı var ya, onun gibi aslında. Ve her zaman sıfırdan kendi yapay zeka ajanınızı ve ekibinizi burada Microsoft'ta oluşturabileceksiniz. Microsoft'un AutoGen platformu bir dizi böyle güçlü güncelleme aldı. Bu V4'ü, versiyon 4 diyelim. Botlar mesela tüm çalışma alanındaki görevleri sonsuz bir şekilde tamamlayabilecek, hafıza desteği sunacak ve geleceğe yönelik planlar yapabilecek. Artık kodlayıcılar farklı temsilcilerin kararları nasıl aldıklarını daha iyi anlayacaklar. Hataları tespit edebilecekler. Yani gerçekten hem bir asistan hem yeni ajanların yaratılmasına da yardımcı olacak. Dolayısıyla Microsoft da bir yandan hız kesmeden o da özellikle yapay zeka ajanları daha fazla yardımcı olacak uygulamalar çıkartıyor.
Üretme konusunda
OpenAI 2020'de bir robotik bölümü vardı. Robot üzerine çalışıyordu. Hatta ilk aslında bir robotla çıkmak istiyorlardı. Fakat onu kapattı. 4 sene geçti ve robota şimdi tekrar geri dönüyor. Zaten OpenAI'nin aslında yatırım yaptığı farklı şirketler var. Robotik, humanoid robot şirketleri var. Figure gibi. İşte Hollandalı Neo olmalı, onun gibi. Şimdi ise kendisi bir yandan da sıfırdan yeni bir ekip kurmak istiyor ve bununla ilgili olarak 3 kilit rol için ilan veriyor, duyurulur diyelim. Robot sensörleri üzerinde çalışacak bir elektronik algılama mühendisi, dişli kutuları ve motorlar gibi somun ve cıvatalar üzerine çalışacak bir robotik mekanik mühendisi, ürün geliştirme ve operasyonları denetleyecek bir teknik proje yöneticisi arıyor. Özellikle Meta'nın AR gözlüklerinin bir lideri vardı. Artırılmış gözlüklerin eski lideri Caitlin Kalinowski Kasım ayında OpenAI'ye katıldı. Donanım direktörü olarak da bu çabaya liderlik edecek, yani bu robotik bölümüne ve yeni ekip özellikle donanım ve yazılımı birleştirerek gelişmiş robotlar oluşturmaya odaklanacaklar. Google'a yaklaştığını görüyorum çünkü Google'da mesela Alphabet'te DeepMind var. DeepMind pek çok robotikle uğraşıyor, sağlıkla uğraşıyor. İşte ilk başta oyunlarla, derin yapay zekayı işte makine öğrenmesiyle öğretti. Dolayısıyla hani biraz daha böyle çok taraflı bir dünyaya sahip olacak diyelim. Ve bugünü daha fazla uzatmadan teknoloji turumuzun sonuna geliyoruz. Şimdi size birkaç hatırlatma yapayım ben de. Madem öyle. Özellikle beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmadıysanız olursanız çok sevinirim ve desteklerseniz. Bir yandan biliyorsunuz bir teknoloji dergimiz, yayınımız var. Yayıncılık yapıyoruz. O da Nuvem isimli, Nuvem Magazine yani isimli bir hesabımız var. Bütün sosyal medyalarda varız. Ayrıca her gün akşamları, isterseniz sabah okursunuz ama o gün ne olduysa teknolojiye dair en önemli dünyadaki 10 haberi ve tabii ki Türkiye'deki 10 haberi derliyoruz sizin için. Kısaca mailinize yolluyoruz ya da WhatsApp'ınıza geliyor bültenimize dair olarak. Her alanda varız. Bizi takip etmeyi ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim diyorum ve bir sonrakinde görüşünceye dek hoşça kalın, teknolojiyle kalın.
Artisan Podcast.